Merhaba arkadaşlar, Cellat yayında neredeyse ağlıyordu. Şimdi izleyelim, videomuzu beğenirseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar yayının tamamı ve kesintisiz hali kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Hemen videomuza geçelim.
<clears throat> Ekrana giremiyorum. Giremiyorum ekrana. Yemin ederim girersem çok kötü olurum. Ay, ananı satayım. Giremiyorum ekrana. Ağlamıyorum. Bir şey de yapmıyorum. Durun bir. Gireceğim, bir durun, bir sakin olun. Oğlum durun lan. Öyle yazmayın bak. Durun. Oğlum durun, vallahi giremiyorum kameraya. Durun, öyle yapmayın. Dur, ben burnumu silebilir miyim bir? Burnumu silip gelebilir miyim acaba? Lan Allah çarpsın kameraya giremiyorum. Yemin ederim giremiyorum. Oturamıyorum yani. Çok garip hissediyorum. Vallahi. Yemin ederim bir Nisan gibi bak. Kur'an çarpsın. Hani kendime yaptığım bir Nisan gibi bir şey, şaka gibi yani şu an. Aşırı, aşırı derecede. Siz de iyi ki varsınız. O vallahi kendime yaptığım en büyük şaka bu yani şu an galiba. Aşırı anlamlı şaka gibi yani. Burnum doldu, konuşamıyorum. Şimdi bir şey yapacağım. Tam bir şey yapacağım. Ama siz kesinlikle ne yaptığımı bilmeyeceksiniz. Ay. Ananı avradı. Sümüklerim çıktı lan. Şey o kadar garip geliyor ki yani şu an bu kameranın karşısına oturmak aşırı farklı geliyor bana. Yani birdenbire oturacağım ve başlayacak hani her şey. Ama artık her şey çok farklı yani. Bir tek bunu anlayamıyorum. Aslında her şey şu an çok farklı. Yani ne bileyim. Gelmek istemiyorum. Gelmeyeceğim. Vallahi gelmek istemiyorum. Çok garip geliyor oğlum. Çok garip. Oturamıyorum. Yemin ederim kameranın karşısına oturamıyorum yani. Aşırı garip geliyor. Bir önceki geldiğimde bu kadar... Bir önceki geldiğimde ben burada yayın açtım mı? Bir önceki geldiğimde. Peki şimdi niye böyle oldu? Ağlamıyorum oğlum. Gözüm doldu sadece. E tabi duygulanırım yani. Niye duygulanmayayım ki? Ağlamıyorum oğlum. Vallahi gözüm doldu, bir de burnum burnum doldu. Gözümle burnum aynı anda doldu. Kaçamadım kendimden yani. Böyle.
Oğlum o kadraja giremiyorum. Gözüm kızardı oğlum, baksana gözüme. Şaka gibi. Evet. Hoş geldiniz. Ben bence şarkı markı söyleyeyim. Yoksa vallahi konuşamam ben. Tamam sun. Tamam sun. Açın ellerinizi. Kolonya var. Açın elleri bakalım. Döküyorum. Girmeden önce bir artık dökmemiz lazım kolonya. Döküyorum. Ben bir elimi yüzümü yıkayıp geleyim. Vallahi üzmüyorum, duygulanıyorum. Evet. Ben geldim. Geldim. Vallahi terlik geliyor artık. Bence de bana artık terlik gelmeli. Siz de iyi ki varsınız. Evet arkadaşlar. O kolonyayı yapmayacaktım. O onu yapmayacaktım ya. O kolonya muhabbetini yapmayacaktım. Vallahi bak çok kötü oldum. Tamam, eskilerden bir şeyler yapmayalım bence. Normal yayına devam edelim sadece. Ya ağlamak değil. Aşırı yani hani başlarken çok küçükten başladık. Hani her şey çok güzeldi. Her şey okeydi. Her her zaman her şey çok güzeldi. Ve en güzel duygularımı ben bu odanın içinde yaşadım. Ee, kendi odamda yaşadım. Yani ne bileyim bir garip oldum yani. Böyle bir şeyler.
<clears throat> Yo, duvarda mı vardı bir şey yok arkadaşlar, al. Yani yok bir şey. Sadece şöyle, evet güzelimsiniz cidden yani. Yani ne bileyim, her şey böyle başlarken burada başladı. Her şey burada gelişti. Her şey burada oldu. Şu odanın içinde aylarımı geçirdim. Aylarca oturdum. Kötü zamanlar geçirdim. Üzüldüm. Geldim ama hep burada eğlendim. Ama bu sefer de orada eğlenip burada çok kötü oldum. Bunun olmasının nedeni yani buraya oturmak çok çok garip yani. Yani şöyle söyleyeyim açıkçası. Yani bir şey olmadı. Ne oldu falan yazmayın. Sadece bu hani her şey burada başlamıştı benim. Hani bir aşkım veya başka bir şeyim değil. Hani bir ben çok yalnız kaldığım zaman buradaydım, anladınız mı? Hani hep yalnızken burayı açtım ve yalnızken içimi döktüm, size konuştum. Ee, evet. Ağlarsam bütün savaşı kaybederiz muhabbeti ama şu an üzüntüden ağlamıyorum yani. Sadece çok duygulandım ve yani ben bu zamana kadar hani çok az şey için duygulandım ve hiçbir şey için duygulanmadım ya aslında. Şu an böyle bir aklıma geliyor da hiçbir şey için duygulanmadım yani bu zamana kadar bu kadar fazla. Çok garibime gitti. Birden çok garibime gitti birden yani. Çok aşırı. Ben yayını açamamamın nedeni şuydu ki aldım elime telefonu, karşıma koydum. Yayını açmadan önce. Sümüğümü yuttum lan. Dur. Yayını açamamamın nedeni şuydu. Telefonu karşıma koydum ve bekledim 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 böyle. Galiba dedim açmayayım ben yayını. Hani açamayacağım yayın. Neyse dedim, hani bir şey olacaksa da hep birlikte yaşayalım bu duyguları. Ama bu tamamen mutluluk gözyaşı yani. Başka hiçbir şey değil. Yani mutluluk gözyaşından ziyade aşırı duygulandım yani. Başka bir şey değil. Bu suite'de açmamı istediniz. Ben de bu suite'de açtım. Yani dört duvar içinde geçti o kadar ayımız. Her şeyi burada yaşadık. Ee, başka bir uygulama yayını hani her yani ne bileyim şu odada başladım. Hani dedim ki artık insanlarla konuşurum, muhabbet ederim. Çünkü kimsem yok. Hani anladınız mı? Cid- ciddi anlamda kimsem yoktu. Tüm arkadaşlarımla e, benim hesabım kapanmıştı. Hiçbir arkadaşım yanımda olmamıştı. Adam akıllı birkaç kişi hariç. E, ama hep buradaydım yani. Hep hep buradaydım yani. Hep hep yani. Hep buradaydım. Kendi odama eve girer girmez ben o videoyu da zar zor çektim zaten. Bu odaya girer girmez hissettiklerimin tarifi yok yani. Yok. Hani bir önceki geldiğimde bu kadar fazla değildi. Ama Çünkü bir önceki geldiğimde bu kadar fazla olay yaşamamıştık. Yani çok garip. Anlatamıyorum kendimi. Yani sizin bende gurur duyarken benim sizle gurur duymam ve ortak bir şeyleri başarıyor olmamız ve şu anda insanların artık hani yeni yeni bir şeyler, hani yeni insanlar gelmeye başladıkça e, insanlar benim şu anki halimi, o, o zamanki halimi bilmeyerek bana yorumlar yaptılar. Hani ne yaptığımı, kime ne konuştuğumu bilmeyerek, hani zamanında neler yaptığımı, burada birlikte neler başardığımızı bilmeyerek yaptılar ve bu sayının gitgide azalması, insanların bırakıp gitmesi, e, yaşanan onca olay, kendi içimi dökememem, kendimi anlatamamam, kimseyi e, şarjım yüzde yirmiye düştü. E, her şeyi buralarda başardık. Yani mesela atıyorum burada ilk başladık, ilk burada iki yüz bin olduk, ilk burada üç yüz bin olduk, dört yüz bin olduk, bir milyona kadar burada olduk. Hani çok büyük bir kutlama yapamadım ama en azından şurada bir konfeti patlatırken bile o an hepimiz bir konfetinin patlamasını bekliyorduk. Yani bir bir havai fişek ve herhangi başka bir şey değildi yani. Küçük şeylerle çok büyük mutluluklar yaşadık. O yüzden böyle oldu yani. Yani buraya oturduktan sonra ben çok farklı hissettim. Açık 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 söyleyeyim yani. Çok farklı hissettim.
Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, yayının kesintisi ve tamamı kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Görüşürüz, bay bay.